MediaMarkt YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerin karşısına çok farklı bir konuyla geldim. Bayramda eşimize, dostumuza, çocuğumuza veya yeğenimize hediye almak durumunda kalıyoruz ve gerçekten mantıklı ürünler alırsak karşımızdaki kişiler mutlu olabiliyor. Ve bugün sizlere hem uygun fiyatlı hem de fiyatıyla gerçekten karşıdaki kişiyi mutlu edebileceğiniz ürünleri sizlere anlatıyor olacağım. Eğer bu ürünleri beğenirseniz veya kafanıza herhangi bir soru işareti olursa bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Haydi videoya başlayalım. Bugün anlatacağım ilk ürün bir kulaklık olacak. Rampage'in S N R dokuz modelini önereceğim. Bu kulaklığın fiyatı gerçekten çok uygun. Yıllarca Rampage ürünlerini kullanmış birisi olarak şunu söylemek istiyorum. Rampage'in inanılmaz derecede uygun fiyatlı ürünleri de var ve gerçekten fiyatını hak eden ürünleri de var. Oyun için, müzik için, dizi, film için ve seyahat esnasında yanınızda taşımanız için gerçekten hoş bir kulaklık diyebilirim. Sadece oyun oynarken, dizi, film izlerken telefonunuza eğer ki bir jack girişi varsa bunu taktıktan sonra direkt olarak bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Malzeme kalitesine baktığımız zaman kafanızı koyduğunuz kısım burada yumuşak bir şekilde bizleri karşılıyor. Yani kulaklığı şu şekilde taktığınız zaman tamamen kulaklarınız kapanıyor ve kafanız rahat bir şekilde sizleri karşılıyor. Yan taraflar plastik ve mikrofonda görmüş olduğunuz gibi buradan kapatıp açılabiliyor arkadaşlar. Ki oyunlarda sesli görüşme yapmak isterseniz veya Discord'da arkadaşlarınızla konuşmak isterseniz mikrofonu şu şekilde indirdikten sonra direkt olarak bu mikrofonu kullanabilirsiniz. Ayrıca örgü bir kablomuz bulunmakta, yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda ve eğer ki oyun esnasında veya dizi film izlerken birisi size seslendiyse direkt olarak buradaki butonu kullanarak sesi kısıp buradan arttırabilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. Şimdi geçelim ikinci ürünümüze. Geldik ikinci ürünümüze, bir tablet olacak. Tabletler gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ben öğrencilik zamanlarımda keşke hani bir tabletim olsaydı da işte derslerimi, notlarımı hep tabletten alsaydım diyordum ama o zamanlar işte biraz maddi sıkıntılardan dolayı tablet alamamıştım. Sadece telefon almıştım ve şunu söylemek istiyorum. Eğer bir öğrenci yeğeniniz varsa, akrabanız varsa, çocuğunuz varsa gerçekten bir tablet ihtiyacı olmalı. Artık dijital bir dönemde olduğumuz için öğrenciler notlarını tablet üzerinden alıyorlar ve bu gerçekten öğrencilerin faydasına oluyor. Kağıta yazmaktansa dijital bir ortamda notlarını saklamak ve dijital bir ortamda hem not saklayıp hem de videolarını oradan izlemek gerçekten keyifli oluyor arkadaşlar. Zaten çoğunuz bu durumu biliyordur. Yine uygun fiyatlı bir ürün önereceğim ve gerçekten ekran boyutuyla, bataryasıyla kullanıcıları mutlu edecek bir tablet. Lenovo M ondan bahsediyorum sizlere. Tam on nokta bir inçlik ekranıyla birlikte gerçekten büyük bir tablet ve tasarım olarak da oldukça şık duruyor arkadaşlar. Gelin biraz tasarıma bakalım. Arka tarafa baktığımız zaman burada beş megapiksel değerinde bir kamerayı görebiliyoruz ve ön tarafta da yine beş megapiksel değerinde bir kamera var. Ama tablet tarafında kameralar pek kullanışlı mı derseniz hayır değil. Sadece çok böyle acil durumlarda bu kameraları kullanabilirsiniz. Bu tabletin tam dört yüz altmış gramlık bir ağırlığı var ve ekranı tam on nokta bir inç büyüklüğünde. I P S bir panelle geldiğinde söylemek istiyorum. Bu tableti aldığınız zaman neler yapabilirsiniz? Oyunları oynayabilirsiniz, dizi, film, bu tarz aktivitelerinizi gerçekleştirirken Google Meet toplantısı veya Zoom gibi toplantılarda da öğretmenlerinizden ders alabilir Veya iş olarak kullanıyorsanız işlerinizi bu tablet üzerinden yönetebilirsiniz. İşlemci kısmını merak ediyor olabilirsiniz. Lenovo M onun içerisinde Unisok T altı yüz on işlemcisi bulunmakta. Giriş segmenti tabletlerde veya telefonlarda sıkça gördüğümüz bir işlemci arkadaşlar. Yani oyun oynayabilirsiniz ama yedi yirmi dört oyun oynayacağım diyorsanız eğer ki orada biraz soru işareti oluşturabilir bu tablet. Onun dışında Bluetooth beş nokta sıfır sürümünü bu tablet içerisinde görebiliyoruz. Ayrıca kutu içerisinden bir şarj adaptörü çıkıyor, bilginiz olsun. Ve en çok merak edilen konulardan bir tanesi, MediaMarkt'a geldim, ben bu ürünleri deneyimleyebilir miyim? Evet, tabii ki arkadaşlar. Almak istediğiniz herhangi bir ürünü herhangi bir MediaMarkt mağazalarına giderek bu ürünleri yerinde deneyimleyebilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. İçerisinde oyun varsa oyun oynayabilirsiniz ve alma aşamasına geldiğiniz zaman bir ürünü tam net bir şekilde doğru kararı veriyor olacaksınız. Burada beni bir elçi olarak görebilirsiniz. Ben burada size özellikleri anlatıyorum, detayları aktarıyorum ama karar verici kişi olarak siz buraya gelip bu ürünleri deneyimledikten sonra tam net bir şekilde evet ben bu ürünü alıyorum, doğru söylüyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. O nedenle bir ürünü yerinde deneyimlemek oldukça önemli. Bu fırsatı MediaMarkt mağazaların hepsi sunuyor. Şu anda elimde üçüncü ürünümüz olan Tecno Pova Neo iki var arkadaşlar. Bu ürün tam yedi bin miliamper bataryaya sahip ve görmüş olduğunuz gibi tasarımı oldukça şık duruyor. dokuz nokta altı milim kalınlığı, iki yüz otuz gram ağırlığıyla birlikte Tecno Pova Neo iki tam yedi bin miliamper bataryaya sahip ve siz yedi bin miliamperle tam iki gün boyunca bu telefonu kullanıyor olacaksınız. Tabi sürekli video çekiyorsanız ve sürekli oyun oynuyorsanız bu batarya süreleri tabii ki de değişebilir. Şimdi kutu içeriğini merak ediyor olabilirsiniz. on sekiz wattlık hızlı bir şarj adaptörü kutudan çıkıyor. Tabi burada otuz üç watt veya daha fazla bir adaptör beklemek mantıklı olabilirdi. Ancak fiyatına göre gayet iyi. Asgari ücretin de altında. Renk olarak baktığımız zaman mavi renk burada bizleri karşılıyor. Ama siz MediaMarkt mağazalarına gelebilir ve gri, turuncu renklere de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bu telefon iki bin yirmi iki yılında Rusya'da tanıtıldı ve ardından globale dağıtıldı arkadaşlar. Siz bu telefonu satın almak isterseniz eğer ki şunu belirtmek istiyorum. Telefonun ekranı tam altı nokta seksen iki inç büyüklüğünde, H D Plus bir ekrana sahip ve doksan hertzlik tazeleme hızıyla birlikte geliyor. Ayrıca içerisinde MediaTek Helio G seksen beş işlemcisi bulunmakta. Sürekli oyun oynuyorum derseniz evet bu işlemci sizlere yeterli gelecektir. Ancak yedi yirmi dört oyun oynuyorum derseniz arkadaşlar o konuda gidip oyuncu telefonu almak tabii ki de daha mantıklı ama günlük işleriniz olsun. Bu telefonu akrabanıza, eşinize, çocuğunuza aldığınız zaman gerçekten çok mutlu olacaklarını belirtmek istiyorum ki zaten tasarımı da oldukça şık. Telefonun güç butonu üzerinde bir parmak izi okuyucusu var. Güvenliği bu şekilde sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak bu telefonun ekran kasa oranı yüzde seksen üç olarak bizleri karşılıyor. Android on iki ve HiOS sekiz nokta altı işletim sistemi ile birlikte sizleri karşılıyor. HiOS gerçekten güzel bir ara birim, hızlı çalışıyor, bilginiz olsun. Ayrıca Android on üç güncellemesinde çok yakın bir zamanda alacak.
Ek olarak telefonun ekranı iki yüz altmış üç P P I değerine sahip, yani ekrandaki piksel yoğunluğu. Ek olarak telefonumuzda Bluetooth beş nokta sıfır var, Wi-Fi beşimiz var, jiroskop desteği yok, bilginiz olsun. Arka tarafa baktığımız zaman iki adet kamera kurulumunu görebiliyoruz. on altı megapiksel değerinde ana kameramız var ve iki megapiksel değerinde de derinlik sensörü burada bizlere eşlik ediyor. Telefonu ön tarafa çevirdiğimiz zaman burada delik çentik bizleri karşılıyor ve bu delik çentikte sekiz megapiksel değerinde bir ön kameramız var. RAM ve depolama kısmına baktığımız zaman altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolamayı görebiliyoruz arkadaşlar. Ve siz dilerseniz microSD kart takarak telefonun hafızasını arttırabilirsiniz. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Bu telefonda bir beş G desteği yok arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Video konusunu merak edenler olabilir. Hem ön hem arka tarafta iki K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Evet, geldik S yirmi iki Ultra'ya. Arkadaşlar bu telefon tam bir canavar. Yani bu telefonu aldığınız kişi gerçekten çok mutlu olabilir. Neden mutlu olabilir? Çünkü efsanevi kameralar var. Neden efsanevi diyorum? Çünkü bir ay fotoğrafı çekmek istediğiniz zaman yüz kat dijital zoom yapabiliyorsunuz ve bununla birlikte ortaya gerçekten güzel sonuçlar çıkıyor. Olay sadece yüz kat zoom değil. Diğer yapay zeka sensörler işinizi gerçekten çok rahat bir şekilde kolaylaştırıyor. Bu telefon dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. Hem ön hem arka tarafta. Bu telefonla birlikte inanılmaz derecede güçlü oyunları oynayabiliyorsunuz. İçerisinde çok güçlü bir işlemci var. beş bin miliamper bir bataryamız var. Telefonun ekranı dinamik AMOLED iki K çözünürlüğünde geliyor. yüz yirmi hertzlik bir tazeleme oranını görebiliyoruz. Ekran, renk, doygunluk olarak bu telefon gerçekten iyi. Zaten bu telefonun teknik özelliklerini çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılında çıkan bir telefon ve şu anda bulunduğumuz iki bin yirmi üç yılında bunun abisi yani S yirmi üç Ultra çıktı. Peki size neden S yirmi üç Ultra'yı önermiyorum? Çünkü S yirmi iki Ultra zaten bir canavar arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca güvenlik güncellemesi ve normal Android güncellemelerini alacak. Teknik özelliklere girmeyeceğim. Bu telefon hem iş için hem oyun için aklınıza gelebilecek her türlü aktiviteyi yapabilecek bir telefon. İçerisinde bulunan S Pen kalem sayesinde notlarınızı tutabilirsiniz, resim çizebilirsiniz, farklı aktiviteler gerçekleştirebilirsiniz. Dizi film mi izlemek istiyorsunuz? Ekran kasa oranı oldukça yerinde. Büyük bir ekranda dizi film izleyebilirsiniz. Oyun mu oynamak istiyorsunuz? İçerisindeki sıvı soğutma sayesinde telefonunuz hem ısınmayacak hem de en zorlu oyunları bile yüksek kare hızında oynayabileceksiniz. Zaten içerisindeki One U I ara birimini anlatmama gerek yok. Çok hızlı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Sosyal medyada da gerçekten iyi işler çıkaracaksınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Telefonun kablosuz bağlantılar kısmında N F C, jiroskop desteği, Wi-Fi altı E'nin olması, beş G'nin olması vesaire gerçekten inanılmaz bir telefon arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ek olarak parmak izi okuyucusu ekranın içine gömülü, hızlı bir şekilde çalışıyor ve suya toza karşı bir telefon olduğunu da belirtmek istiyorum. Şimdi son ürün olan robot süpürgeye geçiyoruz. Ben bir robot süpürge kullanıcısı olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer ki evinize bir robot süpürge aldıysanız gerçekten çok mutlusunuzdur. Neden? Çünkü evde yokken, iş yerindeyken veya okuldayken tek bir tuş sayesinde, yani telefonunuzdan yönettiğiniz o uygulama sayesinde evinizi temizleyebiliyorsunuz. Bu insanlık için gerçekten büyük rahatlık. Biraz da böyle aslında üşengeçli huyumuzu bize tekrar geri kazandırdı diyebilirim ama rahatlık olarak gerçekten büyük bir konfor alanı sağlıyor. Bu robot süpürge Grundig'den geliyor. Grundig V C R altmış iki otuz modelimizin ismi arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir robot süpürgeden bahsediyorum ve tasarımı da oldukça şık arkadaşlar. Ben sade ürünleri, sade teknolojik ürünleri daha çok seviyorum. Şimdi şu şekilde sizlere direkt olarak göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir adet Grundig yazımız var ve burada farklı sensörleri görebiliyorsunuz. Bunu sizlere zaten anlatacağım. Cihazın alt kısmına baktığımız zaman burada fırçamızı görebiliyoruz. Fırçanın biraz dışarıya doğru olduğunu belirtmek istiyorum. Bununla birlikte daha iyi bir süpürme deneyimi elde edebiliyorsunuz. Hem temizlik yapıyor hem de mop yapabiliyor, bilginiz olsun. Ve alt tarafa baktığımız zaman burada zaten paspası görebiliyoruz arkadaşlar. Burada tekerleklerimiz ve fırçayı da görebilmek mümkün. Tam ön tarafta bir adet sensörümüz var arkadaşlar. Bu düşme sensörü olarak da adlandırabilirsiniz. Kirleri otomatik olarak tanıyan bir robot süpürge burada bizleri karşılıyor. Ayrıca mobil uygulama sayesinde bu cihazı eşleyebiliyorsunuz. Evinizdeki Wi-Fi ağı üzerinden hem telefon ile birlikte kontrol edebiliyorsunuz, hem cihazı manuel olarak da kontrol edebiliyorsunuz. Peki Samet, ben bu cihazla birlikte evimi kaç saat, kaç dakika süpürebilirim? Bunu normal modda kullanırsanız arkadaşlar bir buçuk saatte evinizi temizliyor ama en son moda alırsanız eğer ki yetmiş dakika boyunca, yani bir saatten fazla bir sürede evinizi temizliyor olacaksınız. Şarj olma süresine baktığımız zaman dört beş saatte bu robot süpürge şarj olabiliyor. Robot süpürgemizin iki yıl garantisi olduğunu belirtirken dört yüz watt gücünde çalıştığını da söylemeden geçmek istemiyorum. Ayrıca bu robot süpürge HEPA on bir filtre tipini kullanıyor. Bu filtre tozları maksimum seviyede emecek şekilde tasarlanmış. Bunu da belirtmek istiyorum. Cihazımıza baktığımız zaman dijital bir ekran olduğunu, şarj göstergesini bize gösterdiğini, filtre değişim göstergesi olduğunu bile görebilmek mümkün arkadaşlar. Uygulama ile uyumlu bir şekilde çalıştırdıktan sonra zamanını, haftasını ve aylık olarak cihazı programlayabiliyorsunuz. Islak kuru emme fonksiyonu bulunmuyor. Bunu belirtmek istiyorum. Paspas işlevi, oda algılama, yüzey sensörü, kir sensörü gibi sensörler de bizleri burada karşılıyor. Peki derseniz ki uzaktan kumanda ile çalışıyor mu? Evet, çalışıyor arkadaşlar. Onun dışında güç ayarlama gibi, şarj tabanı gibi fonksiyonları da yine biz Grundig V C R altmış iki otuzda görebiliyoruz. Benim için gerçekten uygun fiyatlı bir robot süpürgeydi. Akrabama, eşime, dostuma bir robot süpürge almak istersem eğer ki onların ihtiyacı olursa bu modeli gerçekten düşünebilirim ki sizin de düşünmenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerin karşısına beş farklı ürünle çıktım. Yine yorumlarınızı bekliyorum. MediaMarkt YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.